Merhaba arkadaşlar. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün fen dersinden sonra dedim bir inkılap işleyelim. İnkılap'ın birinci ünitesini anlatacağım arkadaşlar size. Özet. Ben özet olarak çıkardım. Size özet olarak okuyacağım arkadaşlar. <clears throat> Bir kahraman doğuyor ünitemizin adı arkadaşlar. Sonra Uyanan Avrupa ve Sarsılan Osmanlı. Sanayi İnkılabı. Avrupalı devletler zamanla bilimsel bilgiyi teknolojiye aktarıp buhar gücüyle çalışan gemiler icat ettiler ve dokunma fabrikaları kurdular arkadaşlar. Böylece sanayi inkılabı doğdu. Küçük atölyelerin yerine büyük fabrikalar, insan gücünün yeni makine gücü aldı. Makineler sayesinde üretim hızı arttı. Artan üretimle birlikte ham madde ve pazar ihtiyacı da arttı. Avrupalı devletler ihtiyaç duydukları ham maddeyi henüz sanayileşmek ülkelerden karşılayıp ürettikleri ürünleri de aynı ülkelere pazarladılar arkadaşlar. Böylece sömürgecilik kısa sürede gelişti. Sömürge yarışı başı çeken İngiltere geniş bir sömürge imparatorluğu kurdu. İngiltere'yi diğer Avrupalı devletler takip etti. Avrupalı devletler arasında başlayan sömürge yarışı ham madde ve pazar rekabetini de arttırdı. Artan bu rekabet zamanla Birinci Dünya Savaşı'na zemin hazırladı diyorum. Şimdi arkadaşlar sanayi inkılabını anlattım. Size kurulduğu tarihleri de anlatacağım ama arkadaşlar önce Fransız İhtilali. Fransız İhtilali'nin <coughs> 1789 sonuçları da Osmanlı Devleti üzerine etkili oldu. İhtilalde birlikte hürriyet, eşitlik, adalet ve milliyetçilik gibi fikirler dünyaya yayıldı. Özellikle milliyetçilik fikri çok uluslu imparatorlukta olumsuz etkiledi. Fransızlar milliyetçilik fikrini her millete bir devlet sloganıyla dış politikada bir araç olarak kullandılar. Bu fikrin en fazla etkilediği devletler biri Osmanlı Devleti oldu. Milliyetçilik fikrinden etkilenen azınlıklar Avrupalı devletler ve kışkırtmasıyla isyan etmeye başladılar. Sırplara başlayan isyanlar diğer azınlıklar da yayıldı. İsyanların etkisi devletin özellikle Doğu Avrupa'da ve Balkan topraklarında daha yıkıcı oldu. Asırlardır Balkanlarda Osmanlı hakimiyetinin altında bir arada ve huzur içinde yaşayan Rum, Bulgar, Sırp, Yahudi, Arnavut, Boşnak gibi milletler Fransız ihtilalinin yaydığı milliyetçilik düşüncesi ile isyan edip bağımsızlıklar kazandılar arkadaşlar diyorum ve sarsılan Osmanlı'ya geçiliyor. 18. yüzyılda Avrupalı devletler yüksek faizle borç alan Osmanlı bu borçları ödemeyince alacaklı devletler bir araya gelerek Düyûn-i Umumiye Genel Borçlar İdaresi adında uluslararası bir teşkilat kurdular diyor.
1881 bu teşkilat ile alacaklı devletler Osmanlı gelir kaynaklarının büyük bir kısmına el koydular. Gerek Düyun-u Umumiye teşkilatı gerekse kapitülasyonlar Osmanlı Devleti'nin ekonomik bağımsızlığına büyük zarar verdi diyorum arkadaşlar. Sanayi İnkılabı ve Fransız İhtilali gibi Avrupa'da meydana gelen tüm bu gelişmeler Osmanlı Devleti'ni siyasi ve sosyal ekonomik olarak olumsuz etkilediği gibi devletleri dağılma noktasına getirdi. Devleti dağılmaktan kurtarmak isteyen bazı yönetici ve aydınlar çeşitli fikirler geliştirdiler. Bu fikir akımları şunlardır: Osmancılık, İslamcılık, Batıcılık, Türkçülük diyorum arkadaşlar. Şu şeyleri göstereyim. Sanayi İnkılabı arkadaşlar 18. yüzyılda kuruldu. Fransız İhtilali 1789 yılında, Tanzimat Fermanı 1839'da, Islahat Fermanı 1856'da, Birinci Meşrutiyet'in ilan edilmesi 1876'da, İkinci Meşrutiyet'in ilan edilmesi 1908'de arkadaşlar diyorum. Ve ben bunları size şimdi açıklayacağım. Evet, fikir akımları. Osmancılık. Osmanlı sınırları içerisinde yaşayan herkesi hiçbir ayrım yapmadan Osmanlı vatandaşı olarak kabul eden düşünce akımıdır. Bu düşünceyle herkes eşit haklara sahip olacağından dağılmanın önüne geçileceği düşünülmüştür diyorum arkadaşlar. Ve sırada İslamcılık, ümmetçilik diğer adıyla. Tüm Müslümanlar Osmanlı halifesinin etrafında toplanmaya amaçlayan düşünce akımıdır. Bu akıma göre devletin parçalanması önlenmek için sadece Müslümanların bir çatıda altında toplamak gereklidir. Diğer adı ümmetçiliktir dedim arkadaşlar. Batıcılık. Osmanlı'nın dağılmasının temel nedeni Batı'nın bilim ve tekniğinden uzak kalmasına bağlayan bu fikir akımı kurtuluş yolunda ancak Batı'ya ayak uydurmaktan geçtiğini savunmuştur. Diğer adı Garpçılıktır arkadaşlar. Batıcılık, Garpçılık. Şimdi Türkçülük. En son ortaya atılan fikir akımıdır. Dünyada bütün Türklerin bir yönetim altında toplanmasını amaçlayan düşünce akımıdır. Amacı büyük bir Türk dünyası oluşturmak, yani Turancılığı geliştirmektedir. Diğer adı Pantürkizm'dir arkadaşlar diyorum. Şimdi dağılmayı önleme çabaları. Fransız İhtilali sonrası başlayan milletçilik, ulusçuluk akımı etkisiyle Osmanlı topraklarında yaşayan azınlıkların bu pardon arkadaşlar, boğazım şey oldu. Ayrılıkçı düşüncelerini yok etmek ve devletin parçalanması önüne geçmek amacıyla yöneticiler tarafından değişik zamanlarda aşağıdaki önlemler alınmıştır. Tanzimat Fermanı. 1839 yılında yayınlanan bu ferman ile Osmanlı topraklarında yaşayan herkes dil, ırk ayrımı yapılmaksızın eşit kabul edilmiş. Bu yolla azınlıkların devlete olan bağlılığı arttırmak ve devletin dağılmasının önüne geçirmek istenmiştir. Ancak bağımsızlık hayaline kapılan azınlıklar atılan bu adımlara rağmen isyan etmek vazgeçmemişlerdir diyorum.
Islahat Fermanı 1856 Avrupa Devletlerinin de baskısıyla Islahat Fermanı adıyla yeni bir ferman yayımlanmıştır. Bu ferman ile Osmanlı topraklarında yaşayan gayrimüslimlere fazladan haklar verilerek milliyetçilik kaynaklanan dağılmanın önüne geçilmek istenmiştir. Ancak buna rağmen azınlık isyanları önlenmemiştir. Birinci Meşrutiyet, halkın yönetime katılması ile devletin dağılmasını önleyebileceğini vurgulayan Jön Türkler bu fikre katılmayan Padişah Abdülaziz'i tahttan indirdiler ve meşruiyet sistemine geçme sözü aldıkları 2. Abdülhamit'e padişah yaptılar. 2. Abdülhamit verdiği sözü tutarak Kanunu Esasi adıyla Türk tarihinin ilk anayasasını hazırladı. 1876 anayasa gereği birinci meşrutiyet ilan edildi ve halkın ilk defa yönetime kalkınması sağlandı. İkinci Meşrutiyet. 1908 yılında askerlerden oluşan bir grup olan İttihat ve Terakki adlı cemiyet Mebusan Meclisi'nin tekrar açılması ve meşrutiyetin ilan edilerek halkın tekrar yönetime katılmasıyla devletin dağılmayacağını belirterek Padişah 2. Abdülhamit'e ikinci meşrutiyeti ilan ettirmiş ve Mebusan Meclisi'ni tekrar açtırmıştır diyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar sıradaki konu mavi gözlü çocuk Mustafa. Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını anlatacağım. Mustafa Kemal'in çocukluğu. Ailesi, annesi Zübeyde Hanım ev hanımı, babası Ali Rıza Efendi gümrük memuru, doğum yeri Selanik. Mustafa sevgi, saygı ve dayanışma duygularının yoğun olduğu bir aile ortamında yetişmiştir. <clears throat> Aile hayatına büyük önem veren ve ilk ilhamını ailesinden aldığını sık sık dile getiren Mustafa Kemal birçok konuşmasında ailesinin önemine vurgu yapmıştır. Batıya erken açılan kent Selanik, şehrin sosyal ve etkin yapısı Mustafa Kemal'in doğduğu yer olan Selanik şehri Türk, Rum, Bulgar, Ermeni, Sırp gibi birçok milletin bir arada yaşadığı çok uluslu bir yapıya sahipti. Şehrin kültürel yapısı batıdan gelen fikir akımları açık çeşitli gazete ve dergilerin kolayca temin edilebileceği bir şehirdir. Şehrin ekonomik yapısı Selanik önemli bir liman şehri olmasının yanında demiryolu ile de önemli şehirler bağlanmaktaydı. Bu durum Selanik'in hem ekonomik açıdan gelişmesini hem de Batı ile etkileşimini kolaylaştırmıştır diyorum arkadaşlar. Mustafa Kemal'in <clears throat> öğrenim hayatı. Osmanlı Devleti'nde bazı Batı tarzı eğitim veren okullar, dini eğitim veren medreseler, azınlık okulları ve yabancı okulların bir arada bulunması eğitim ve öğretimde birlik olmadığının, farklı fikir, kültürel ve anlayışa sahip insanların yetiştirecek bir yapıda olduğunu kanıtıdır. Mustafa Kemal sırasıyla gittiği okullar: Mahalle Mektebi, Şemsi Efendi Mektebi, Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Selanik Askeri Rüştiyesi, Manastır Askeri İdadisi, İstanbul Harp Okulu, İstanbul Harp Akademisi.
Mahalle ve Şemsi Efendi mektepleri. Mustafa okul açıldığında çağına gelince annesi ve babası arasında eğitim konusunda görüş ayrılığı ortaya çıktı. Annesi Mustafa'nın dini eğitim alması için mahalle mektebine gitmesini istiyordu. Babası ise Mustafa'yı modern yöntemlerle göre eğitim alacağı Şemsi Efendi'nin mektebine göndermek istiyordu. Ali Rıza Bey Mustafa'yı önce mahalle mektebine yazdırarak eşinin gönlünü aldı. Kısa bir süre sonra ise Şemsi Efendi mektebine yazdırdı. Selanik Mülkiye Rüştiyesi Mustafa Şemsi Efendi mektebine devam ederken babası Ali Rıza Efendi vefat etti arkadaşlar. Eşinin ölümüyle maddi sıkıntılar yaşayan Zübeyde Hanım çocuklarını alıp abisinin çiftliğine gitti. Mustafa çiftlik hayatını sevse de okumaz istiyordu. Zübeyde Hanım oğlunun üzüldüğünü görünce okuması için onu Selanik'teki akrabaların yanına gönderdi. Mustafa bu kez ortaokul eğitimi almak için Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne başladı. Mustafa Kemal öğrenim hayatı Rüştiye'nin günümüzde karşılığı ortaokul idadisi ise lisede. Selanik Askeri Rüştiyesi, Mustafa Kemal'in askeri okula giden çocukların kıyafetlerini görüp etkilenmiş ve asker olmaya karar vermişti. Annesi ise oğlunun asker olmasını istemiyordu. Mustafa annesinin gizlice asker olup okul sınavlarına girmiş ve sınavı başarıyla kazanmış. Böylelikle Mustafa'nın asker hayatı başlamıştı. Mustafa zekasıyla bu okulda da kendisini sevdirmiş, matematik dersinde ne oldukça ilgiliydi. Aynı ismi taşıdığı matematik öğretmeni karşılık çıkmaması için Mustafa'ya Kemal ismini vermiştir. Manastır Askeri İdadisi. Mustafa Kemal lise eğitimi için Manastır Askeri İdaresi'ne sınavlarına girdi ve başarılı oldu. Mustafa Kemal burada Fransız yazarları okuyarak eşitlik, adaletlik, demokrasi, insan hakları gibi fikirleri öğrenmiştir. Türk yazarları okuyan Türk milliyetçiliği fikirleri öğrenmiştir. Devletin içinde bulunduğu durum ve sorunların ilk kez burada ilgilenmeye başlamıştır. Bu okuldan iken Türk-Yunan Savaşı'na katılmak için okuldan kaçması vatanseverliğinin göstergesidir. İstanbul Harp Okulu. Mustafa Kemal Osmanlı'nın başkenti ilk kez gelmesi Harp Okulu'nun başlamasıyla oldu. İstanbul hem modern hem de geleneksel yaşam biçimini sürdürdüğü bir şehirdi. Devlet sorunlarıyla ilgilenen ve Padişah II. Abdülhamit'e meşrutiyet kabul ettirmek isteyen İttihat ve Terakki Cemiyeti de giderek bu şehirden kendinden hissediyordu. Mustafa Kemal Manastır'da edindiği bilgileri İstanbul'daki arkadaşlarına aktarma fırsatı buldu. 1902 yılında bu okuldan Teğmen rütbesi mezun oldu arkadaşlar. İstanbul Harp Akademisi. Mustafa Kemal Harp Okulu'nda kurmaylık sınavına girmiş ve başarılı olmuştur. Bu sayede Harp Akademisi'ne girme şansı bulmuştu. Arkadaşlarıyla sık sık devlet sorunlarını konuşuyordu. Arkadaşıyla devlet sorunlarını anlattıklarına el yazması gizli bir gazete hazırlama çalışması da olmuştur diyorum arkadaşlar. 1905 yılında Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle Harp Akademisi'ne başarıyla tamamlamasına rağmen Makedonya'ya gönderileceğini beklerken fikirlerinden dolayı Şam'da bulunan 5. Ordu Komutanlığı'na atanmıştı diyorum arkadaşlar. Ve bir bilgi daha. Mustafa Kemal İstanbul'da arkadaşlarını toplayarak ülke meseleleri hakkında bilgilendirmesi, el yazması, gazete hazırlamayı organize etmesi, liderlik ve örgütçülük, teşkilatçı kişilik özelliklerine sahip olduğunu kanıtıdır.
Mustafa Kemal Harp Okulu'nda Teğmen, Harp Akademisi'nde Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle mezun olmuştur. İlk görev yeri Şam 5. Ordu Komutanlığı'dır diyorum arkadaşlar. Ve sözde Mustafa Kemal'in bir hayatıyla ilgili bir bilgi. Mustafa Kemal'in doğumu 1881. Mahalle ve Şemsi Efendi Mektepleri 1886, Selanik Mülkiye Rüştiyesi 1894, Selanik Askeri Rüştiyesi 1894, Manastır Askeri İdadiyesi 1896, İstanbul Harp Okulu 1899, İstanbul Harp Akademisi 1902 diyorum arkadaşlar. Bugünkü dersimizi tamamladık ve bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın, kendinize iyi bakın.